Kademeli emeklilik çıkacak mı diyorlar hocam.
Evet.
Bekliyorlar.
Düşünebiliyor musunuz Turgut Bey? Kademeli emeklilik bu arada çıkması lazım. En önemli soru. 9 Eylül 1999'dan sonraki tüm girişler EYT kapsamında değil. Ben önce şuradan başlamak istiyorum size. EYT'nin çıkışı da yanlıştı Turgut Bey. Siz biraz önce ne güzel güzel şeyler anlattınız. İnsanlar çalıştığı zaman emekli olmak istiyor. EYT'de de bir kademe gelmesi lazımdı. Yani kişiler 38-43 yaşında emekli oldular ve gene çalışma hayatının içindeler. Çalışma hayatımın sistemi şudur. Birileri emekli olur, diğerleri çalışma hayatının içine girer ve böylece hem genç işsizler ordusu ortadan kalkmış olur, hem de istihdam sorunu da çözülür. Ama maalesef bu arkadaşlarımız doğal olarak emekli maaşları düşük olduğu için çalışma hayatının içinde kaldılar ama emekli olarak kaldılar. Bu çok doğru bir durum değildi. Buraya bir kademe, yani kademeli emeklilik nedir biliyor musunuz? EYT'de kişilerin 38-43 yaşında değil de bir yaş koyulup 43, örnek şöyle bir tabloları var. 2000 yılında giren kişi 43, 2004 yılına giren 45. Yani bir anda 3 milyon kişi emekli değil.
Ha, anladım.
Yani hem devlete yük olmaması için bir yumuşak geçiş.
Kademe, adım adım, basamak basamak.
Yani bir yılda biliyorsunuz deprem oldu, 2,5 milyon kişi emekli oldu. Daha da bekleyen insan var. Bunu 9 yıla programlayıp 300 bin, 300 bin, 400 bin, 400 bin bir yumuşak geçişle hem devletimize yük olmadan hem de sosyal güvenlik sistemini zedelemeden böyle bir geçiş istiyorlar. Bununla da ilgili EMADDER diye bir dernekleri var. Biraz önce dediğim gibi nasıl stajlarla alakalı bir dernek varsa EMADDER diye bir dernek var. Sayıları gerçekten de çoğalıyor. Bu dernekteki insanlar diyor ki ben 10 Eylül'de girdim. 17 yıl niye bekliyorum? Öbür arkadaşım 9 Eylül'de fabrikada gündüz vardiyasındaydı. Ben gece vardiyasındayım. Tam 17 yıl bekliyorum. 17 yıl ve 20 yıl. Bu insanlar da diyor ki biz çalışma hayatının içinde kalalım ve gerçekten de normal bir şekilde emekli olalım. Hem de istihdama katkımız olsun. Ama siz insanları erken emekli ederseniz çalışma gücüne de zarar verirsiniz ve sosyal güvenlik sistemi zarar görür. Ben birinci EYT'de de ve bundan sonra da savunduğumuz ses kademeli emeklilik sistemidir. Hem herkes için en olumlu durumdur. Hem çalışanlarımız çalışma hayatının içinde kalır hem de devletimize bu konuda zarar görmez.